Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gerçek gazlar, faz diyagramları ve Joule Thomson olayını inceleyeceğiz. Öncelikle gerçek gaz kavramına bir bakalım. Moleküller arası itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığı, çarpışmaların esnek olduğu, gaz hacminin kabın hacmi yanında ihmal edildiği gazlara ideal gaz diyorduk. Ancak gerçekte ideal gaz yoktu. İdeale yaklaşabilen gazlar vardı. İşte taneciklerin hacminin ihmal edilmediği ve tanecikler arası etkileşimlerin olduğu gazlara biz gerçek gaz diyoruz. Doğadaki tüm gazlar gerçek gazdır. Gazlar yüksek sıcaklıkta ve düşük basınçta ideale yaklaşırlar. Ayrıca gazlarda moleküller arası etkileşimi zayıf olanlar ve mol kütlesi küçük olanlar ideal gaza daha çok yaklaşırlar. İdeal gazdan sapmalara bakalım. Şimdi ideal gaz denklemimiz neydi? PV eşittir nRT. Paran varsa ne rahat. 1 mol gaz için düşünecek olursak biz bu denklemi N yerine 1 yazdığımızda PV bölü RT 1'e eşit olacaktır. Gerçek gazlarda ise PV bölü RT 1'e eşit olmuyor. Ve bu gazlar için bu ifadede ne kadar çok 1'e yaklaşılırsa gaz o kadar çok ideale yaklaşacaktır. Biz bu PV bölü RT'ye sıkıştırılabilirlik faktörü diyoruz. Sıkıştırılabilirlikten sapma miktarı gazın idealliğe ne kadar yakın ya da ne kadar uzak olduğunun göstergesidir. Evet, devam edelim. Şimdi elimizde bir grafiğimiz var. Ne dedik biz? PV bölü RT 1'e ne kadar yaklaşırsa gazımız o kadar idealliğe yaklaşacaktır. Gazlarımıza baktığımızda birden sapmalara bakın. Karbondioksit, metan ve H2 gazımız var. Şimdi 1'e yaklaşanlar o kadar çok idealliğe yaklaşıyorlar. Ayrıca gazlarımızın molekül kütlesi de onların idealliğe yaklaşmalarını etkiliyordu. Karbondioksitimizin molekül kütlesi 44. Metanın 16, H2'nin 2. Baktığımızda burada idealliğe molekül kütlesi açısından en yakın olan gazımız kimdir? Hidrojen gazımızdır. Sonra metan, sonra karbondioksittir ki burada da grafikte de bu şekilde ifade edilmiştir. Bunun dışında biz ne demiştik? Gerçek gazlarda sıcaklık arttıkça ideale daha çok yaklaşırlar. Bakın, 1000 Kelvin'de ideale yaklaşma oranı daha 1'e, daha doğrusu PV bölü RT oranı 1'e ne kadar yaklaşıyorsa gazımız o kadar ideale yaklaşacaktır. 1000 Kelvin'de gazımız, mesela bu bir X gazı olsun, 1000 Kelvin'de ideale daha yaklaşmıştır. 700'e düştükçe sıcaklığımız ideallikten uzaklaşıyor. 500 ve 200'de ideallikten en uzak halde görüyoruz. Yani tekrar söyleyecek olursak ne diyoruz? Sıcaklık arttıkça gazımız ideale yaklaşacaktır. Evet, bir sorumuz var. Hemen sorumuzla konumuzu pekiştirelim. Aşağıda verilen gazların aynı koşullarda idealliklerini karşılaştıralım denmiş. Helyum gazı, CH4, oksijen ve SO2 gazı. Şu ikisi çok net gözükmemiş. 2 olacak. Bunların idealliklerini karşılaştıracağız. Ne dedik? Mol kütlesi küçük olanlar ideale daha çok yaklaşacaktır. Ayrıca moleküller arası etkileşimleri daha zayıf olanlar idealliğe daha çok yaklaşacak gazlardır. O halde bakalım CH4 ya da helyumdan incelemeye bakalım. Helyum bir soy gazdır. Helyum atomları arasında ne olacaktır? Zayıf etkileşim oluyor. Nedir? London etkileşimi olacaktır. Molekül kütlesi de 4'tür. Hatta mol kütlesi diyoruz, pardon. CH4'e bakalım. CH4 apolar bir moleküldür. Apolar moleküller arasında ne olacak? Yine London etkileşimi vardır. Yine zayıf bir etkileşimdir. Molekül kütlesi ise kaç verilmiş bize? 16. Oksijene bakalım. Oksijen molekülü yine apolar moleküldür. Şöyle de yazalım. Apolar moleküldür. Apolar moleküller arasında yine London etkileşimi söz konusudur. Mol kütlesi 32'dir. Kükürt dioksite baktığımızda kükürt dioksitte moleküller arası etkileşimimiz dipol-dipol etkileşimidir. Dipol-dipol etkileşimi London etkileşimine göre daha kuvvetlidir. Ve mol kütlesi de nedir? Verilmiş bize 64'tür. O halde idealliğe en yakın olan gazımız kimdir burada? Helyumdur. Sonra metandır. Sonra oksijen, daha sonra kükürt dioksit gelecektir. Hem mol kütleleri açısından karşılaştırdık hem de moleküller arasındaki etkileşimlerine bakarak bir karşılaştırma yaptık. Diğer sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle. Aşağıda sıcaklık ve basınç değerleri verilen X ve Y gazlarından hangisi ideale daha yakındır? Şimdi biz ne demiştik? Gazlar Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideale yaklaşırlar. O halde biz ne arayacağız? Bu arada gazlarımızın mol kütleleri de verilmiş. Bunu da hemen karşılaştıralım. Mol kütlesi küçük olan yani X'imiz Y'ye göre daha çok ideale yaklaşacaktır. Şimdi biz ne arayacağız o halde? Gazlarımız arasında hem mol kütlelerine bakacağız hem de yüksek sıcaklık ve düşük basınç şıkkını arayacağız. Baktığımızda basınç 2 atmosfer, sıcaklık 50 santigrat derece X. D şıkkını incelediğimizde gazımıza baktığımızda basıncının yüksek olduğunu, pardon düşük olduğunu, sıcaklığın daha yüksek olduğunu ve mol kütlesinin de düşük olduğunu görüyoruz. O halde X gazımız, şimdi Y zaten mol kütlesi büyük bir gazdır X'e göre. O halde Y'leri şöyle bir eledik. X'ler arasında bir karşılaştırma yaptık. Ne dedik? Basınç düşük olacak, sıcaklığı yüksek olacak. 4 ile 4'ü de eledik. Elimizde düşük basınç 2 kaldı. Sıcaklığa baktığımızda zaten en yüksek sıcaklık X değerleri arasında 50. O halde diyorum ki D şıkkındaki X gazım hem yüksek sıcaklık ve düşük basınç özelliğinden dolayı hem de mol kütlesinin Y'ye göre daha az olmasından dolayı ideale daha çok yaklaşacaktır. Evet, devam edelim. Bir uyarımız var. Diyor ki bize düşük sıcaklıklarda ideal gazların basıncı gerçek gazların basıncından daha yüksektir, daha büyüktür. Yüksek basınçta ise gerçek gazların hacmi ideal gazların hacminden daha büyük olacaktır. Bunu da unutmayalım. Evet, geldik faz diyagramlarına. Peki faz diyagramı nedir? Şimdi maddelerin basınç ve sıcaklık değerlerine göre hangi fiziksel halde olduğunu gösteren grafiklere biz faz diyagramı diyoruz. Basınç ve sıcaklık grafiğimiz var. Bir X maddemiz var. X maddesinin belirli sıcaklık ve basınçlardaki fiziksel hallerine bakıyoruz. Şimdi baktığımızda biz bunu böyle bir çatal olarak düşünelim diyagramımızı. Çatalın ortası var, solu ve sağı var. Şimdi çatalın ortasında maddemiz sıvı halde. Sağ tarafında katı ve sol tarafında buhar ve gaz olayımız var. Şimdi bunları da karşılaştıracağız. A noktası dediğimiz şu noktada maddenin 3 hali de dengededir. Bu denge noktamızdır. Yani maddemiz katı, sıvı ve gaz haldedir. Biz bu noktaya üçlü nokta diyoruz. Geldik EA eğrimize. EA eğrimiz bakın katı gaz eğrisidir. Bu noktada süblimleşme ve kırağılaşma olayları gözlemlenir. B noktasına baktığımızda ise burada sıcaklık basınç değerinin üstünde bakın maddemiz gaz haldedir.
Bakın tam P2'den ve T2'den sonra maddemiz şu noktadan sonra gaz halde oluyor. Bir gazın basınçla sıvılaşacağı en yüksek sıcaklık değeri B noktasıdır. B noktasından sonra artık siz bu maddeyi sıvılaştıramazsınız ki biz bu B noktasının kritik nokta diyoruz. Burada dediğim gibi bu sıcaklık ve basınç değerinin üstünde madde, yani şu noktada B noktasından sonra maddemiz gaz haldedir ve asla hiçbir şekilde sıvılaşmaz. Bu noktadan daha düşük sıcaklıklarda maddemiz sıvılaşabiliyor. AB eğrisine bakalım. AB eğrisi ise sıvı gaz eğrisidir. AB eğrisinde buharlaşma ve yoğuşma olayları meydana gelir. AC eğrisine bakalım hemen şuraya. AC eğrisinde bakın katı sıvı eğrisidir. Bakın tam katı ve sıvı noktasındaki bu eğri katı sıvı eğrisidir. Bu noktada ise erime ve donma olayları meydana gelir. Evet. Gelelim gaz, buhar ve kritik sıcaklık kavramlarına. Maddenin basınç uygulanarak sıvılaşabileceği en yüksek sıcaklığa biz kritik sıcaklık diyoruz. Bakın faz diyagramımızda ne demiştik? Tam B noktası bir gazın sıvılaşacağı en yüksek sıcaklıktır ve kritik noktadır dedik. İşte bu noktaya biz bu noktadaki sıcaklığa da en yüksek sıcaklığa da kritik sıcaklığı diyoruz. Bu sıcaklığın üzerindeki maddemiz gaz haldedir ve basınçla hiçbir şekilde sıvılaşamaz. Kritik sıcaklıkta sıvılaşmanın olduğu en yüksek basınca da kritik basınç diyoruz. Yani tam şu noktadaki B noktasındaki basınç değerimiz de bizim kritik basınç noktamız oluyor. Bulunduğu sıcaklıkta basınç uygulanarak sıvılaştırılamayan akışkana gaz diyoruz. Kritik sıcaklık ve altındaki değerlerde gazın özelliğini taşıyan ve sıvılaştırılabilen akışkana da buhar diyoruz. Evet, tekrar diyagramımıza bakalım. Gaz maddemiz hiçbir şekilde sıvılaşmıyor. Kritik sıcaklığın altında ise maddemiz buhar halindedir diyoruz ve şunu da unutmuyoruz. Gaz ile buhar aynı şey değildir. Aralarında dönüşüm yoktur. Kritik sıcaklıkta buhar özelliği biter ve artık gaz başlar. Evet, diyagramımızla ilgili bir sorumuz var. Bakalım, suyun faz diyagramı bize verilmiş ve buna göre de belirtilen bölgelerde maddemizin halleri soruluyor. Evet. Şimdi Bakalım X bölgesinde maddemiz hangi halde demiş. X bölgesinde maddemiz hangisiydi? Hemen şu diyagramımızı tekrar getirelim. Şimdi diyagramda maddelerin hepsi aynı hallerde oluyor. Bu su için verilmiş, bu X için verilmiş, fark etmiyor. Neydi? Bunu bir çatal olarak düşündüğümüzde çatalın ortasında maddemiz sıvı haldeydi. Çatalın solunda katı, çatalın sağında ise kritik sıcaklığa kadar buhar ve bu noktadan sonra maddemiz gaz halinde oluyordu. O halde X bölgesinde bizim suyumuz hangi halde olacak? Katı halde olacaktır. Y bölgesi çatalın tam ortasında ne halde olacak maddemiz? Yani su burada maddemiz sıvı halde olacaktır. Peki Z bölgesinde nedir? Z bölgesi buhardır. A noktası sorulmuş bize. A noktası üçlü noktaydı. Burada katı sıvı gaz dengedeydi. O halde A noktasında maddemiz üçlü noktada katı sıvı gaz denge halindedir. C noktasının adı nedir denmiş bize. Ne dedik? C noktası kritik noktamızdı bizim. Ve buraya da kritik sıcaklık değerine sahip oluyordu ve bu noktadan sonra maddemiz sıvılaştırılamıyordu. O halde C noktasının adı neydi? Kritik nokta. Hemen yazalım. Kritik basınç kaç atmosferdir demiş. Ne dedik? Tam kritik noktadaki basınca da biz kritik basınç diyorduk. O halde C noktasının bakıyoruz denk geldiği basınç değeri 218'dir. O halde kritik basınç değerimiz 218 atmosferdir deriz. Evet, bir sorumuz daha var. İnceleyelim. A maddesinin basınç sıcaklığa bağlı faz diyagramı yandaki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Birinci bölgede tanecikler titreşim hareketi yapar. Birinci bölgede maddemiz hangi haldeydi? Katı haldeydi. Katı tanecikleri hangi hareketi yapıyordu? Titreşim hareketi yapıyordu. O halde ifadem doğrudur. Dördüncü bölgede madde artık sıvılaştırılamaz. Evet, çünkü dördüncü bölgede maddemiz gazdı. Şu nokta tam kritik noktamızdı. Kritik sıcaklığın sağ tarafı burası gaz oluyordu. Ve bu noktadan sonra artık maddemiz sıvılaştırılamıyordu. Doğru bir ifadedir. 7 atmosfer basınçta ve 350 santigrat derece. 7 atmosfer yaklaşık şurası. 350'de şöyle bir yere denk geldiğini düşünürsek, hatta biraz daha şöyle diyelim. Madde buhardır diyor. Evet, tam 3. bölgemiz bizim buhar bölgemizdi. O halde ifadem doğrudur. 5 atmosfer basınçta ve 30 santigrat derece, tam şu noktadan bahsediyor. Madde katı haldedir. Hayır. Tam şu nokta bizim üçlü noktamızdı. Üçlü noktada madde katı sıvı gaz halde olabiliyordu. Bu nedenle ifadem yanlıştır. İkinci bölgede madde sıvı haldedir. Çatalın ortası sıvı hal oluyordu. Doğrudur. O halde yanlış olan şıkkım hangisidir? D şıkkıdır.
Geldik Joule Thomson olayına. Nedir bu Joule Thomson olayı? Bir inceleyelim bakalım. Basınçla sıkıştırılmış gazın aniden genleşmesi durumunda gazın tanecikleri arasında bağlar zayıflar. Genleşme için kendi enerjilerini kullanır tanecikler ve bu durumda da taneciklerin kinetik enerjisi düşer. Buna bağlı olarak da gazın sıcaklığı düşer ve soğumaya başlar. İşte biz bu olaya Joule Thomson olayı diyoruz. Joule Thomson olayı ideal gazlarda görülmez. Gerçek gazlarda görülür. Bu olaydan yararlanılarak buzdolabı, klima ve derin dondurucular yapılmıştır. Peki şimdi kısaca böyle bir şekil üzerinde Joule Thomson olayı anlatacak olursak. Şimdi yalıtılmış bir kap düşünelim. Şöyle. Yalıtılmış bir kapta sıkıştırılmış bir gazımız olsun. Şöyle biz gazımızı şurada sıkıştırdık. Gaz taneciklerimiz burada. Şimdi ne yapıyoruz? Birdenbire biz bu sıkıştırdığımızda, bu da pistonumuz olsun. Pistonu birdenbire sağa doğru çekiyoruz. Yukarı doğru çekiyoruz. Bu durumda ne oluyor? Bir anda hacim artıyor. Tanecikler de bu aralarındaki boşluğu arttırmak için moleküller arasındaki zayıf etkileşimleri kırmak istiyorlar. Bunun için de bu taneciklerin bu aralarındaki etkileşimi kırmak istemelerinden dolayı bir enerji gerekiyordu hatırlarsanız. Enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Ancak kabımız yalıtılmış bir kap olduğu için dışarıdan enerji alamıyorlar. Bu durumda ne yapıyorlar? Kendi enerjilerini, kendi öz ısılarını kullanıyorlar. Ve kendi öz ısılarını kullandıkları için de ne oluyor? Bir anda soğuyu veriyorlar. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Joule Thomson olayı diyoruz. Soğutucu akışkanlardan bahsedelim. Şimdi Joule Thomson olayında kullanılan buhar haline geçerken ortamdan ısı alan akışkanlara biz soğutucu akışkanlar diyoruz. Peki bir soğutucu akışkanın sahip olması gereken özellikler nelerdir? Bir kere akışkanımızın kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük olmalıdır. Oda koşullarında buhar olmalıdır. Uygun basınçla sıvılaşabilmelidir ve asla zehirli olmamalıdır. Hiçbir şekilde kimyasal reaksiyon vermemeli, maliyeti düşük olmalı ve en önemlisi de çevreye zararlı olmamalıdır soğutucu akışkanlarımız. Evet, bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Joule Thomson olayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denmiş bize. Şimdi tanecikler ihtiyaç duyduğu enerji kendi öz ısılarından kullanır. Evet, hani o yalıtılmış kap örneğini vermiştik hatırlarsanız, dışarıdan enerji alamadıklarından dolayı kendi öz ısılarını kullanıyorlardı ve bu şekilde de bir anda ne oluyordu? Soğuma gerçekleşiyordu. O halde ifadem doğrudur. Klima, buzdolabı bu olayın prensiplerine göre yapılır demiştik. Doğrudur.
Hem ideal hem gerçek gazlarda görülür demiş. Hayır. Joule Thomson olayı ideal gazlarda görülmez. Sadece gerçek gazlarda görülür. Bu nedenle üçüncü ifadem yanlıştır. O halde benden istediği doğru şıkkım hangisidir? 1 ve 2'dir diyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda faz diyagramlarını inceledik, gerçek gazlara baktık, ideal gazdan sapmaları inceledik, Joule Thomson ve soğutucu akışkanları inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.